17, 29, 13, 1, 2, 3, 4, 5, 17, 8, 9, 3, 1, 2, 4.
RDR2'de Chapter 3'te ana görev olarak ilerlediğimiz Grace ve BRAİTHWAİTE ailelerinin kavgasının ortasında kaldığımız bir kısım var. Ailenin reisi olan Catherine ile Hosea sayesinde tanışıyoruz ve kaçak içki satmak için bu aileyle bir anlaşma yapıyoruz. Daha sonra bize en başından beri güvenmeyen bu kadın John'un oğlu olan Jack'i kaçırır, biz de Jack'i kurtarmak için bu malikaneye baskın yaparız. Catherine dahil herkes bu malikanede küle dönüşür. Braithwaite ailesinin pek çok sırrı var. Kaçak içki satıyorlar, yasa dışı mal taşıyorlar, Güney Amerika ülkelerindeki alıcılara silah ticareti bile yapıyorlar. Hatta ortaklardan bir tanesi de Lemoyne çetesi. Bu aile yüzünden bizler de bu çeteyle karşı karşıya geliyoruz. Ailenin içine girdikçe hem onların çok güçlü olduklarını hem de birçok sır sakladıklarını anlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi de malikanenin etrafından dolaşırsanız görebileceğiniz bir kabin var. Haritada gösterdiğim tam bu yerde.
Ah! Who are you? <laughs> Who's out there? Somebody's out there. What do you want? Find a way home! <laughs> Yeah.
Etrafı kilitlenmiş ve içinde birinin yaşadığı bir kabinde sayılar sayıklayan bir kız var. Gelin isterseniz önce bu şanssız kız kim, kısaca bundan bahsedelim. Gertrude, Braithwaite ailesinin bir ferdi ancak vücudunda özellikle yüzünde şekil bozuklukları olduğu ve akıl sağlığının da yerinde olmadığı gerekçesiyle aileden dışlanmış. Şekli bozulan ve zihinsel olarak rahatsız olan bu kızı ailesi Gertrude'un sağlığına dair bir haber yayılırsa soyadının lekeleneceğinden korktukları için onu bir sanatoryuma göndermek yerine Braithwaite malikanesi yakınındaki bir ek binaya kilitlemeye karar veriyor. Eğer Braithwaite malikanesinde etrafı yeterince kurcalamazsanız kendisi hakkında öğrenebilecekleriniz bu kadar. Ancak bu buzdağının görünen kısmı ve bu kadar, hatta daha fazlası da keşfedilmeye bekliyor. Hatırlarsanız ailesinden kaçması için malikanenin güzel kızı olan Penelope Braithwaite'a yardım ettiğimiz bir görev var. Burada kendisi atın arkasına biniyor ve onu tren garına kadar eşlik ediyoruz. Eğer Penelope'yi kızın kilitlendiği tuvaletin yakınlarına götürürseniz bir olayı tetiklemiş olacaksınız ve kendisi size zavallı Gertrude hakkında bilgi verecektir.
Ah! Who are you? <laughs> Who's out there? Somebody's out there.
Leave her!
What do you want? <laughs> Want a kiss?
Something the matter? Why are you stopped? That's my poor cousin. There's no helping her. Believe me, I've tried.
Kill you! I'll kill you! Yeah. Oh, yeah. You like that? You like my hair? You like...
This doesn't seem like the right way.
You stink! You stink! Oh. Where's my mother? Oh. Oh, you bastard. Oh, bastard. Oh, you son of a bitch.
I knew how you Braithwaites treated enemies. Now I know how you treat kin, too.
It's a great shame on a family that's shamed already. I told myself she was better off here with family than in a sanatorium, but maybe she isn't. I'll do what I can from Boston for her.
Sure you will. <sighs> God damn.
Penelope, Gertrude'un akıl hastalığı olan kuzeni olduğunu ve ailesinin onu bir sanatoryuma göndermektense onu mülkte tutmanın daha iyi olacağını karar verdiğini açıklar. Penelope daha sonra Gertrude'a yardım etmek için Boston'dan elinden geleni yapacağını belirtir. Ancak Arthur buna oldukça şüphelidir. Arthur şüphe duymakta da haklıdır. Çünkü bu yere 8 yıl sonra geldiğinizde bu kızın cesediyle karşılaşacaksınız. Görünüşe göre Penelope Boston'a gittikten sonra kuzenini asla düşünmedi. Bunu bu görüntüden de gayet iyi anlıyoruz. 8 yıl öncesine tekrar geri dönüp bu kızın yanına gidersek eğer bu kızın bazı sayılar mırıldandığını duyacaksınız. Daha çok sırayla sayı sayamadığını, sayıları karıştırdığını düşündürse bile aslında buradaki dağınık sayıların birer anlamı var. Sürekli aynı sayılar sekansını tekrarlıyor ve bu sayılar şu şekilde.
1, 2, 3, 4, 5, 17, 8, 9, 3, 1, 2, 4, 7, 5, 9, 1, 1, 1, 1, 1, 2, 3, 7, 6, 3, 5, 11, 2, 1, 2, 10, 3, 4, 5, 8, 13, 14, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 7, 3, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 17, 3, 4.
Ardından ise yukarıdaki sayıların tamamını döngü şeklinde söylemeye devam ediyor. Bu sayıların ardında şifrelenmiş bir metin ya da başka bir şey yok. Yine de bu onların anlamsız oldukları anlamına gelmiyor. Öyle ki Gertrude kalın yazısıyla belirttiğim yerlerde görebileceğiniz gibi ancak 5'e kadar sayabiliyor. Bu sayıların ne anlama geldiğini anlamak için ise Butcher Creek'e gitmemiz gerekiyor. Oyundaki en tuhaf ve gizemli kasabada elbette bunun bir karşılığı olmalı, değil mi? Aslında burada Gertrude bize iki mesaj veriyor. Birincisi kendisi bir tuvalete kilitli, ikincisi ise yalnızca 5'e kadar sayabiliyor. Aynı zamanda içinde bulunduğu tuvaletin kapısı doğrudan Butcher's Creek kasabasına bakıyor. Olayın içine girdikçe her şey daha korkunç hale gelmeye başlıyor. Hadi devam edelim. Butcher Creek'e gidip kasabadaki tuvaletleri kontrol etmemiz gerekiyor. Tesadüf olmayacak derecede garip bir şekilde koskoca kasabada 5 adet tuvalet bulunuyor. Bunların her birinin içerisinde de tahtaya kazınmış sayıları temsil eden işaretler bulunuyor. İçlerinde sayılar bulunan bu tuvaletlerden 5 tane var ve yapmanız gereken tek şey Gertrude'un yaptığı gibi saymak. Bu bir pentagram. Pentagram birçok inanışta şeytani şeyler simgeler. Butcher Creek'te oyunun arka plan hikayesine göre bir şeytan tarafından lanetlenmiş bir kasabadır. Kasabadaki bütün gariplikler ve korkunç atmosferin nedeni de budur. Gertrude'un hikayesinin buraya çıkması çok şaşırtıcı olmasa gerek. Burada ortaya çıkan pentagram, Gertrude'un ruhsal açıdan hasta olmadığı, vücudunun bir şeytan tarafından ele geçirildiğini temsil ediyor. Görüntüsünün bu kadar korkunç ve üst dudağının yarık olmasının sebebi de buna yoruluyor. Öyle ki geçmişte Avrupa'da dudağı yarık doğan çocukların şeytanlar tarafından ele Inanılmış. Bundan dolayıdır ki Braithwaite ailesi kızlarının lanetlendiğini bildiklerinden ve soyadlarına bir leke sürülmemesi için bu kızı çevrelerinden uzak tutmaya çalıştılar ki bunu da bir bakıma başardılar. Onun gözlerinden çok uzak olmayacak şekilde bir tuvalete kilitleyip ölüme terk ettiler. Braithwaite ailesinin içlerinde barındırdıkları bu kibir Van der Linde çetesi sayesinde tıpkı bu kız gibi ölümle sonuçlandı. Ondan geriye bu kulübe içerisinde kendisi kaldı. Braithwaite ailesi ise ateşlerin içinde hepsi birer küle dönüştüler. Oyunda bu karakterle eğer hiç karşılaşmadıysanız ve 8 yıl sonra Jodie ile buraya gelirseniz sadece Gertrude'un cesediyle karşılaşacaksınız ve hiçbir zaman etkileşim olmayacak. Haritada dahi işaretlenmeyecektir. Evet arkadaşlar, ilk defa bir hikayede içine girdikçe daha gizemli hale gelen bir sırrı keşfettik ve ben bunu yapmaktan çok keyif aldım. Umarım sizler de bu durumdan oldukça keyif almışsınızdır. Bütün bu Red Dead Redemption 2 Gertrude Braithwaite gizemindeki numaraların ve uzun yolculuğun ardından gönül rahatlığıyla tekrar şunu diyebiliriz. Sen harika bir detaysın Rockstar. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bu hikayeyle ilgili bildiklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Bana destek olabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Sağlıcakla kalın, iyi oyunlar.